Merhaba, ben Melike Sargın. Bugün World Happiness Report veri setini kullanarak yaptığım analizler ve görselleştirmelerden bahsedeceğim. Öncelikle ben kimim? iki bin yılında Ankara'da doğdum. iki bin on sekiz yılında üniversite hayatıma Çankaya Üniversitesi Endüstri Mühendisliği ile başladım. iki bin iki yirmi, iki bin yirmi iki yılının, e, ortalarında satış danışmanı olarak ilk iş deneyimi tecrübe ettikten sonra iki bin yirmi iki yılının sonlarında UP School'da tanışma fırsatı buldum. Daha sonra iki bin yirmi üç yılı Mart ayında Data Analyst programını kabul olarak aslında UP School maceramın başlamasına sebep oldum. Aynı zamanda iki bin yirmi üç Haziran ayında ise Endüstri Mühendisliği bölümünden mezun oldum. Öncelikle sizlere sunum içeriğinden bahsedeceğim. İlk olarak veri setimle ilgili detaylı bilgileri verdikten sonra veri setimi kullanarak yaptığım analizler ve görselleştirmelerden bahsedeceğim. Son olarak ise UP School maceramdan bahsedeceğim. Dünya Mutluluk Raporu'nun amacı insanların yaşamlarının yapısı ve kalitesi üzerindeki etkiye odaklanmak ve dünya çapındaki hükümetlerin aslında ne durumda olduğunu değerlendirmektir. Projeye giriş amacım mutluluğun soyut bir kavram olması üzerine oldu. Soyut bir kavram olan mutluluğu anlamlandırabiliriz. Peki bunu nasıl yapıyoruz? Yapılan analizler ile aslında soyut kavram olan mutluluğa somut olarak da yaklaşabileceğimizi keşfettim ve bu da benim oldukça ilgimi çekmişti. Amacım dünya genelindeki farklı ülkelerin mutluluk seviyelerini anlamak, bunları etkileyen faktörleri belirlemek ve bu verileri görsel olarak anlatarak sizlere elde ettiğim bilgileri sunmaktır. Veri setimle ilgili bilgiler verecek olursam, veri setimi Kaggle üzerinden aldım ve veri setim iki bin on beş yılından iki bin on dokuz yılına kadar olan verileri içeriyordu. Fakat ayrı ayrı tutulmuştu. Ekranda da gördüğünüz gibi iki bin on beş verileri ve iki bin on dokuz verilerini, e, örnek olarak görüntüledim. Öncelikle tüm veri setlerini ayrı ayrı inceledikten sonra aslında aynı şeyleri temsil eden fakat farklı sütun isimlerine sahip olan sütunları belirledim ve bunlara ortak bir isim atadım. <clears throat> Daha sonra tüm yıllara ait olan veri setlerini birleştirip tek bir veri setinde topladım. Bu durumda tabii veri setimde null değerleri oluşmasına sebep oldu. Standard error, lower confidence interval, upper confidence interval ve whisker high low değerlerinin veri setinde yapılan çıkarımlar olduğunu fark ettim. Daha sonra kendi yapacağım analizler olacağı için aslında bu sütunların benim herhangi bir işime yaramayacağını düşünüp bu sütunları kaldırma kararı aldım. Daha sonra kalan verilerimin null değerlerini kontrol ettiğimde ekranda da görüldüğü gibi üç sütunumda null değerlerim vardı. Yani region, government corruption ve dystopia residual değerlerimde null değerlerim vardı. <clears throat> Region sütununda oluşan null değerler için eğer veri setinde hali hazırda aynı ülke varsa ve herhangi birinin region sütunu boşsa aynı olan ülkeyi sahip olduğu region'ın veril, sahip olduğu region'ın verilmesini sağladım. Bu işlemi de yaptıktan sonra şu şekilde, bu işlemi de yaptıktan sonra region değerlerimde aslında sekiz tane null değerim kaldı. Bu da e, kabul edilebilir bir e, düzeyde olduğu için aslında manuel olarak tek tek bu null değerlerin nerelerde olduğunu tespit ettim. Daha sonra manuel olarak kendim atamalar yaptım. Kalan e, Government Corruption ve Dystopia Residual değerlerimdeki null değerler için sütunun ortalamasını hesaplayarak bu e, de, ortalama değeri atamaya karar verdim. Aslında Government Corruption ve bu Dystopia Residual değeri için e, <clears throat> Decision Tree Regressor ile tahmin modeli üzerinde doldurmaya çalıştım. Fakat denemelerim sonucunda kabul edilebilir düzeyde bir yüzde bulamadığım için ortalama değeriyle buldum.
Elde edilen veri setimin son hali burada gördüğünüz gibidir. E, Happiness Rank mutluluk sıralamasını, Happiness Score mutluluk skorunu, ekonomi e, kişi başına düşen geliri, e, geliriyle ülkenin ekonomik durumunu yansıtmaktadır. Family sütunu sosyal destek ve aile bağlarını temsil eden bir ölçüt. Health sütunu yaşam beklentisini, Freedom özgürlüğü, Government Corruption hükümete olan güveni, Generosity cömertlik düzeyini ve son olarak Dystopia Residual değeri ise varsayımsal en kötü senaryoyu temsil etmektedir. Burada ve sonraki sayfalarda yaptığım analizlerden bahsedeceğim. Öncelikle tüm sütunların Happiness Score ile arasındaki ilişkiyi kontrol etmek amacıyla korelasyon katsayılarına baktım. Burada gördüğünüz gibi ekonomi, aile ve yaşam beklentisi verilerinin p-value değerlerine baktığımızda hepsinin anlamlı düzeyde olduğunu görebilmekteyiz. Şu şekilde. Çünkü hepsi sıfır nokta sıfır beşten küçük değerler. R değerlerine baktığımızda ise pozitif bir ilişki olduğunu anlayabiliriz. Bu ifadeleri görsel şekilde göstermek amacıyla lineer model grafiği çizdirdim. Grafiklerde de görüldüğü gibi üç değişken de pozitif bir ilişki içerisindedir. Burada cömertlik ve distopya residual ilişkilerini gösterdim. Görselden de yapılan analizden çıkarım yapacak olursak anlamlı ve pozitif bir ilişki olduğunu görebiliriz. Son olarak özgürlük ve hükümete güven ilişkilerini gösterdim. Bu veriler arasında da yine anlamlı ve pozitif bir ilişki olduğunu görebilmekteyiz. Grafiklerden ve yap- yapılan analizlerden. Bu grafik her bir bölgeye ait yaşam beklentisi değerlerini göstermektedir. Yaşam beklentisinin düşük ve yoğun olduğu bölgenin Sub-Saharan Afrika olduğunu görebiliriz. Şu şekilde Sub-Saharan Afrika'da yaşam beklentisi değerlerinin sıfır nokta iki ve sıfır nokta dört aralığında oldukça yoğun ve aslında yaşam beklentisinin düşük olduğunu görebilmekteyiz. Ee, Kuzey Amerika, Avustralya ve Batı Avrupa'ya bakacak olursak hem yaşam beklentisi hem de mutluluk skoru açısından yüksek durumlarda olduğunu görebilmekteyiz. Kutu grafiğine baktığımızda ise bazı bölgelerde aykırı mutluluk skoru değerleri olduğu görülebilmektedir. Ee, burada görülenler gibi Latin Afrika ve Kara, e, Karayipler örneğin. Bu o bölgelerdeki mutluluk skorlarının aslında diğer bölgelere göre daha geniş bir yayılıma sahip olduğunu gösteriyor olabilir. Bu şekilde çıkarım yapabiliriz. Aslında e, government corruption ve mutluluk skoru arasındaki ilişkiyi gözlemlemek için görselleştirme yapmadan önce e, mutluluk skoru ile arasında negatif bir ilişki olabileceğini düşündüm. Çünkü sütunu hükümet yolsuzluğu olarak hayal etmiştim. E, fakat burada da gördüğünüz gibi mutluluk skoru ile pozitif bir ilişki olduğu yorumunu yapabiliriz. Yaptığım analizlerden sonra bu verilerin hükümet yolsuzluğu değil, hükümete duyulan güven olduğunu anladım. Genel bir şekilde grafiği yorumladığımda ise hükümete duyulan güvenin az olduğu ve yoğunluğun oldukça fazla olduğu sıfır nokta sıfır iki aralığında mutluluk skoru beklediğimden daha yüksek bölgeler olduğunu fark ettim. E, fakat detaylı inceleme yapmanın daha faydalı olacağını düşünerek bölgelere ayırıp tekrar incelemeler yapmak istedim.
Gördüğünüz gibi ülkeleri ikili üçlü gruplar halinde ele alarak ayrı ayrı scatter plot çizdirdim. Burada inceleme yapacak olursak ilk grafiğimizde Avustralya'da hükümete güvenin yüksek, buna bağlı olarak da mutluluğun arttığını söyleyebiliriz. Ee, aynı şekilde Kuzey Amerika'da. Batı Avrupa'ya bakıldığında geniş bir yayılım gösterdiğini, hükümete duyulan güvenin hem düşük hem yüksek olduğu alanlar olduğu söylenebilir. Ee, diğer grafikler, diğer grafiklere de baktığımızda bir önceki slaytta da bahsettiğim gibi aslında hükümete olan güvenin oldukça düşük olması, e, düşük olmasına rağmen mutluluk düzeyinin şaşırtıcı derecede yüksek olduğunu gözlemleyebiliriz. Örneğin e, Sub-Saharan Afrika'ya baktığımızda e, sıfır ve sıfır iki aralığında e, çokça yoğunluk olmasına rağmen aslında mutluluk skorunun beş ve üzerine baktığımızda burada hala mutluluk skorunun oldukça yüksek olduğu ülkeler olabileceğini görmekteyiz. Burada yine Latin Amerika Karayiplere baktığımızda mutluluk skorunun aslında sıfır ikiden düşük olmasına rağmen oldukça düşük bir değer bu arada. altı mutluluk skorunun altıdan yukarı olduğunu, yani aslında mutlu ülkeler arasına girebilecek ülkeler olduğunu görebiliriz kolaylıkla. Bu da benim için şaşırtıcı bir durum olmuştu yine. Ee, buna bağlı olarak bu bölgelerde diğer etmenlerin etkisinin aslında kuvvetli olduğunu ve mutluluk skorunu üst düzeylere taşıdığı yorumunda bulundum. Yani daha çok hükümete duyulan güvenin değil de özgürlüğün, ekonominin, e, aile ve sosyal bağların e, bu tarz e, bölgelerde daha çok etkili olup aslında mutluluk skorunu diğer etmenlerin yükselttiğini düşündüm. Burada yine Latin Amerika ve Karayipler bölgesinde hükümete duyulan güven ve mutluluk değerini pivot table olarak e, görüntülemek istedim. Bu Latin Amerika ve Karayip bölgesinde hükümete duyulan güven, güven ve mutluluk değerlerinin pivot table gösterimidir. Burada gördüğünüz gibi e, Puerto Rico e, hükümete duyulan güven sıfır nokta on iki olmasına rağmen e, mutluluk skoru yedi nokta üç e, görüntülenebilmektedir. E, bunlar oldukça yüksek. Hatta Puerto Rico, e, Costa Rica ve Meksika ilk yirmiye giren ülkeler arasındadır e, mutluluk açısından. Burada e, grafikte görüldüğü gibi aile değişkeni ile mutluluk skoru arasında pozitif bir ilişki olduğu gözlemlenebilir. Aile desteği ve ilişkileri güçlendikçe aslında genellikle mutluluk skoru da artıyor gibi görünüyor. Aile değeri yüksek ülkelerin genellikle daha yüksek mutluluk skorlarına sahip olduğu söylenebilir. Daha önce söylediğim gibi. Özellikle bu değer bire yaklaştıkça mutluluk skorlarının arttığı fark ediliyor. Fakat aile değeri yüksek olan bazı ülkelerde beklenenden daha düşük mutluluk skorları olduğu gözlene, gözlemlenebiliyor. Örneğin yine bir ve yukarısına baktığımızda aile değerleri ne kadar üst düzey seviyede e, denilebilecek olsa da mutluluk skoru oldukça düşük seviyede. Yani aslında bir önceki e, analizde söylediğimizin benzeri bir durum burada da karşımıza çıkmakta. Biz ne kadar e, aile ve sosyal bağların kuvvetli olduğunu söylesek de mutluluk skoru oldukça düşük. Yani e, bu durumda da yine diğer faktörlerin, burada gözlemlenen ülkelerin, örneğin hangi ülkelerse demek ki diğer faktörlerin daha çok etkisi olduğunu söyleyebiliriz. Buradaki mutluluk skorunun düşük olmasının sebebi olarak.
Burada e, pasta grafiği farklı bölgelerin ortalama ekonomi değerlerinin yüzde dağılımını göstermektedir. Örneğin e, Avustralya ve Yeni Zelanda on bir nokta altılık bir değer e, gözlemlenirken Sub-Saharan Afrika'da üç nokta sekizlik gibi düşük bir değer gözlemlenmektedir. Bunun yanı sıra ekonomi ve mutluluk skorunu e, yeniden e, karşılaştırmakla aradaki ilişkiye bakmak amacıyla bir ısı grafiği yaptım. E, mutluluk skoru ve ekonomi değişkenlerinin ortalamalarını görselleştiren bu ısı grafiğinde renk skalasını izlediğimizde genel olarak ekonomik performansın daha yüksek olduğu bölgelerin aynı zamanda yüksek mutluluk skorlarına sahip olduğunu rahatlıkla görebiliriz. Bu, bu ekonomik refahın insanların mutluluğunu olumlu yönde etkileyebileceğini düşündürüyor tabii ki. Burada distopya residual değerleri ve mutluluk skoru ikilisini de bu şekilde bölge bölge lineer model grafiği ile gösterdim. Bu çıktıyı yorumlayacak olursak aynı şekilde pozitif bir korelasyon olduğunu ve bunları ülke ülke farklı renklerde görüntüleyebileceğimizi söyleyebiliriz. Farklı ülkelerdeki farklı renklerin aslında hepsinin pozitif korelasyonu olduğunu fakat korelasyon değerlerinin farklı olduğunu bu şekilde e, söyleyebiliriz grafikten. Burada da mutluluk skorlarına göre en mutlu elli ülkeyi sıraladım. En başta İsviçre, ardından İzlanda, ardından Danimarka, Norveç gelmektedir. Ee, bu şekilde ilk elli ülkeyi bu şekilde sıralamak istedim. Analizler hakkında anlatacaklarım bu kadardı. Ee, yaptığım analizler ve görselleştirmeler bu kadardı. UP School e, maceramdan bahsedeceğim burada size. Ee, aslında UP School macerası benim için challenge'larla dolu bir süreçti gerçekten. Hmm, bu süreçte e, beni en çok yani en çok geliştiğimi gözlemlediğim şeylerden birisi aslında e, feed forward diyebiliriz. E, yani e, kendime ve başkalarına verdiğim feedbackler gerçekten gelişti. Ben programa başladığım sırada seyir derslerinde de aslında yapıyorduk. E, kendime baktığımda insanın kendi eksiklerini görebilmesi veya e, karşı tarafa yorum yapabilmesini, karşı tarafı gözlemleyip gözlemlerinin sonucunda karşı tarafın eksiklerini görebilmesi bence kolay bir şey değil. E, kendini görebilmesi hiç kolay değil. Ben program e, sürecinde bunu başardığımı e, düşünüyorum. E, seyirlerde de çok konuştuk, bu konu üzerinde durduk. Artık kendime feedback e, verebilecek e, kapasitedeyim diye düşünüyorum. Eksiklerimi görebiliyorum, geliştirmem gereken yerleri görebiliyorum veya gelişip e, hangi konuma geldiğimi görebiliyorum. Onun dışında planlama konusunda gerçekten bana çok şey kattı. E, bunun öncesinde e, şöyle e, program aslında e, programın çok e, hızlı, e, yoğun bir program olduğunu biliyordum. Ama bu kadar challenge'larla dolu bir süreç yaşayacağımı tahmin etmiyordum açıkçası. E, program içerisine girdikten bir buçuk iki ay sonra gerçekten ne kadar zorlandığımı, planlama konusunda ne kadar eksik olduğumu, e, deadline'lar konusunda ne kadar zorlandığımı fark ettim.
Ve programın sonuna doğru aslında ben de fark etmeden zamanın akışıyla planlama konusunda kendimi geliştirdiğimi, deadline'lar konusunda artık ilk başta olduğu gibi problemler yaşamadığımı fark ettim. Bu yüzden planlama konusunda gerçekten bana çok iyi şeyler kattı. Ee, bunun yanı sıra son olarak problem çözme ve e, araştırma konusunda gerçekten beni e, bir noktadan ileriye taşıdığını düşünüyorum. Çünkü e, süreç boyunca oldukça fazla problem çözüyorsunuz her anlamda. E, ilişkisel anlamda, e, yapılan projeler, ödevlerle ilgili yapılan, e, karşınıza çıkan problemler anlamında her türlü her aşamada problem çözüyoruz aslında. E, bu yüzden çok fazla hata aldım. Çok fazla hatalara, e, problemlere e, çözüm sağladım. Bu da benim araştırma ve problem çözme yeteneğime gerçekten katkıda bulundu. E, grup arkadaşlarımı düşündüğümde e, beni geliştiren sosyal beceri ise e, kesinlikle dayanışma, takım çalışması. Yani e, iletişim yeteneğinizi güçlendiriyor, takım çalışmanızı güçlendiriyor. E, süreç boyunca eğitim aldığınız arkadaşlarınızla beraber çok güzel bir dayanışma içerisinde oluyorsunuz. Beraber dersler yapıyoruz, projelere, e, birbirimizin projelerine katkılar sağlıyoruz. Yani gerçekten bu açıdan iletişimi ve takım çalışmasını çok iyi geliştiren bir e, programdı benim için. Bunun yanı sıra e, zaman ve enerji yönetimi. E, grup arkadaşlarımla sürekli konuştuğumuz bir konu. E, başlarda çok oluyordu. Hiçbir şeye yetişemiyoruz. Herkes aynı cümleyi kuruyordu. Yani bir süre sonra zaman ve enerji yönetimi konusunda gerçekten çok iyi yere geldiğimizi fark ettim. Çünkü bu kadar yoğun bir programın içinden ve ben son sınıf öğrencisiydim. E, mezuniyet projem, bitirme projem, sınavlarım, finallerim, staj programım, yani hepsi üst üste gelmişti. Ve buna rağmen tüm zamanı ve enerji yönetimini gerçekten çok güzel yaptım ve e, bugün layıkıyla inşallah e, UP School'dan mezun oluyorum. <laughs> Bu konuda da bana çok katkıda bulunduğunu düşünüyorum. Ee, onun dışında bundan sonra da e, hangi konuda kendimi geliştirmeye odaklanacağım? Aslında şu konuda ben biraz e, yine zaman yönetimi ve planlamayla alakalı aslında birazcık. Ben hep hani şu iş bitsin artık buna geçeyim. Hani bu iş bitsin buna geçeyim. E, gerçekten bu şekilde ilerleyemediğimi fark ettim. Aslında bunu süreç, e, UP School sürecindeyken de fark ettim. Hani bir iş bitsin buna geçeyim. Yani güzel bir planlama ve zamanlama olmazsa gerçekten bu şekilde ilerlemek benim için çok zor. Kendi adıma konuşmak gerekirse. Güzel bir zamanlama yapmak lazım. E, zamanımızı iyi kullanmamız lazım. Planlamamızı iyi yapmamız lazım. Bir işten sonra bir işe geçmek birazcık e, süreci challenge, e, yani zorlaştıran bir e, yaklaşım bence. Bu konuda kendimi geliştirip e, birkaç işi bir arada yapıp planlamamı daha iyi yapmaya çalışacağım. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Teşekkür ederim.